Adana ile Yüreğir ilçesi Sinanpaşa Mahallesi 4027 sokağın sakinleri olarak Vatan Partisi'nin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın 23 Nisan çağrısına hazırlıklarımız bugünden başlamıştır. Sokağımızı bayraklarla donattık. Yarın 23 Nisan günü de akşam saat 21'de pencerelerimize, kapılarımızın önüne çıkarak, damlarımıza çıkarak İstiklal Marşımızı gür bir şekilde okuyacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100. kuruluş yılı itibarıyla virüsten dolayı etkinlikler yapılamamakta. Fakat bu mutluluk, bu duygu, bu sevinci yüreklerimizden kimse silemez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatanımızın bütünlüğü, milletimizin birliği daim olacaktır.